Dünyayı yerinden oynatacağız. Dünyayı yerinden oynatacağız. Meydanlar bize, meydanlar bize, haklarımız bize. Faşistlerin meydan, birbirimizden aldığımız güçle yaşıyoruz. Size inat yaşayacağız. Haklarımız için, ayaktayız. Hayatlarımız için, ayaktayız. Laiklik için, ayaktayız. Hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
İzmir Kadın Platformu.
Azadi, Jin jiyan azadî. Barış politikasının karşısında erkek devlet şiddetine karşı direnen kadınlara selam olsun. Jin jiyan azadî. Geceleri de, sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz.
Genç kadın işsizliği had safhada. Bazımıza hiç tanınmayan eğitim hakkı artık çoğumuz için erişilemez hale geldi. Yeterli yurt sağlanamıyor. Yapılan yurtlarda sağlıksız ve tehlikeli koşullarda, fahiş fiyatlarda yaşamaya zorlanıyoruz. Erkek yurtlarında esnek tutulan kurallar genç kadınlar için erkek egemen bir sopa olarak kullanılıyor. Kampüslerde, yurtlarda erkek egemenliğine karşı ses çıkartan genç kadınlar disiplin soruşturması, gözaltı ve tutuklamalarla karşı karşıya kalıyor. Sözde barınma ve güvenlik tedbirleri adı altında yayınlanan faşist genelgeyle de kadınlar olarak örgütlenmemiz, yan yana gelmemiz, dayanışma göstermemiz engellenmeye çalışılıyor.
Faşist A K P M H P iktidarını devam ettirme çabasıyla şiddet, baskı ve yasaklarla ifade özgürlüğünden örgütlenme özgürlüğüne, basın özgürlüğünden toplantı ve gösteri yapma özgürlüğüne varana kadar demokrasi adına ne varsa saldırıyor. Kadın gazeteciler gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. İktidar ve yandaş medya tarafından hedef gösteriliyor. Sansür yasasıyla sesimiz kısılmak isteniyor. Polis şiddeti ve taciziyle erkek yargı kararlarıyla korku politikaları en çok da kadın özgürlük mücadelesini engellemek için sürdürülüyor. Meslek onuruna yakışan bir tutum alan ve Türkiye'nin kimyasal silah kullanıp kullanmadığının araştırılmasını isteyen Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı tutuklanıyor. Mücadele eden, dayanışan, söz söyleyen kadın avukatlar, aktivistler kriminalize ediliyor. Karşılaştığımız polis şiddeti ve tacizi, karakolların birer işkence haline dönmüş olması, mahkemeler kadın katillerini adeta ödüllendirirken politik kadınların mesnetsiz iddialarla tutuklanmaları ve cezaevlerinde artan işkenceler hepsi
Hepsine sözümüz var.
Eger tirşa ku hûn hewl didin bidizin, bi ser nakeve. Jin kolanan naterikînin. Jin li hemberî polîtîkayên we yên tirsê, zext û îşkenceyê bêdeng namînin. Jin natirsin, jin serî natewînin. Şîdeta me re ku bi polîtîkayên paşverû yên ku me tenê di nava malbatê pîroz ve pênase dike, nîşan dide ku li hemberî dewleta serdest û mêr bilî tekoşîna rêxistinkirî di alternatîfa me nîne. Em carekê din li van kolanan li hemberî kesên ku hewl didin me bitirsînin, em diqîrin. Bi tekoşîna azadiyê ya ku bi qetilkirina Jîna Amînî ya ji aliyê rejîma molayên faşîst ên Îranê ve dest pê kir û li hemû cîhanê deng û deng ve dibihîzin û bilind dikin û em vê yekê di bîst û pêncê Mijdarê de dubare dikin. Jin jiyan azadî.
Ben Berivan Altan. Ben Pınar Gültekin. Ben Nevin Yıldırım. Ben Gülistan Doku.
Burçak tarlasında yar yar gelin olmasın. Eğdir nefesini yar yar kalkar giderim. Elini başına yar yar yıkar da giderim. Eğdir nefesini yar yar kalkar giderim. Elini başına yar yar yıkar da giderim.